Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra kendi bakımımla ilgili nihayet bir fırsatım oldu. Şimdi gördüğünüz gibi saçlarımın hali vahim durumda. Hiçbir şey <laughs> kalmamış adeta. Yaz geldi, biraz daha canlı bir renk seçeceğim. Burada şu anda karma karışık bir renk skalası var kafamda. Seçmek istediğim renk şu diye düşünüyorum. Pardon, şu. Şunu düşünüyorum. Kendi renklerimi, şeylerimi getirdim. Bitmişti bu biraz. Yeniden aldım. Turkuazı getirdim. Muhtemelen burası açılacak önce. Çünkü siyahlar da çıkmış, beyazlar da çıkmış. Aslında siyahlar, beyazlar daha çok çıkmış. <laughs> Yaşlanmışım. Biraz işlerimi hallettim. Çarşıda. Çok fazla iş yapamadım. Acil olanları hallettim. Sadece eczaneye tekrar uğrayacağım. Gidebilirsem belki markete uğrayacağım. Gidebilir miyim hiç bilmiyorum. Ayağımı çok yormak istemedim. Biraz zorladı. Bu arada aile hekimine gittim. Aile hekiminde kaşıntılarımla ilgili işte tahlilde biraz uyuz ise belli olur dedi. Uyuz çok yaygın dedi ama bilmiyorum. Hiçbir döküntü falan da yok. Tahlil sonuçları için pazartesi geleceğim. Tekrar. Şöyle kendimi görmek için. Ondan sonra ilaçlarımı yazdırdım. İlaçlarımı daha henüz alamadım. Yokmuş <laughs> ellerinde. Biraz zamanım var. Saat şu anda 12.30 gibi falan herhalde. Bayağı zamanım var. Şimdi sakince ilk kez saçımı bir yaptırayım bugün. Değil mi? Yüzdeki bakım yapıldı. O yüzden biraz kırmızıyım. Bir de manikür yaptıracağım. Bir de saçlar boyanacak. Bir de yüzün düzelmiş haliyle görüşürüz bakalım diyorum. Görüşmek üzere. Evet. Bakın nasıl olmuşum. Bir tık uçlar daha şey. Pardon, yanlış çektim. Oh be. Kendinize gel. Çirkin olsa da parmaklarım. Çünkü çok fazla tırnak yedim bu sıralar. Veya kırıldı. Veya kediler ısırdı. Tırnaklarım yamuldu yumuldu ama olsun. Bir oje çektim. Nasıl?
Şimdi köye gidiyoruz. Bakın tamamdır. Şöyle çekmek istiyorum daha net gözüksün diye. Evet efendim, merhabalar. Dursun Bey yolcusu geldi. Bütün kedileri saldı. Ondan sonra kediler bir hava almaya çıktı. Kasaptan da kemik rica etmiştim. Varsa elinde fazla. O da vermiş. Hadi dedim hepsini kedilere depoda attım. Bir yesinler, çatladılar. Simoş'a dışarıda attım. Çekeceksin çekmeceyi. Olmadı mı? Nisa da geldi, o dondurma. Aldım ona da dondurma. İspail. Ondan sonra cuma onları verdim. Bu arada köpeklerin ekmeğiyle etini, bir de yumurta var, gezen tavuk yumurtası kasapta. Onları aldım, orada bıraktım. Fatma ablanın oğlu gelip gidiyor buraya, rica ettim. Sağ olsun kargoları falan da hepsini getiriyor. Sen getirir misin? Ayağım taşımıyor. Bir daha iki kere inemem dedim. Zaten bu sefer çok fazla... Ne istiyorsun? Gelse. Bu sefer fazla alışverişim yoktu. Çok alışveriş yapmayacaktım. Bir yumurta alacaktım. Hani böyle akşamları yiyeyim. Tok tutsun diye. Hem de diyetteyim ya. Biraz dün ve bugün biraz diyeti bozdum. Hatta bugün oruç tutmadım. Çünkü benim Dursun Bey'de hem tahlilim vardı hem o kadar koşuşturmacaya maalesef gücüm yetmiyor. Bu arada da paketi de açıyorum. Ondan sonra aile hekimine gittim ilk başta arkadaşlar. Aile hekimine söyledim. 20 gündür kaşınıyorum dedim. Uyuz musunuz dedi. <laughs> Ay ben bilmiyorum dedim yani. Bir sürü araştırdım. Köşesi vardır kırılacak. Aha.
Ha, göremedim.
Bu kırılır, şu açılır. Ondan sonra vallahi dedim araştırdım, döküntü möküntü görmüyorum. Yani sırtıma bakın, çünkü vücudumun hangi yöresine baksanız kedi izi var. Ayırt edemezsiniz hani bir döküntüyü dedim. Bir tek orada buralarda olmayabilir.
Ondan sonra pek bir döküntü yok açıkçası. Tahlil için kan verdim. Ondan sonra bakalım tahlilde uyuz çıkıyor mu dedim. Çıkıyor. Ben dedim ki köyde kimi bulup uyuz olacağız? Biz zaten yani bulaşıcı bir şey için uygun bir ortam değil. Hani böyle kimse yok ki burada gelen giden dışarıdan kalabalık. Bir Nisa var. O da kaşınmadığına göre ben iyiyim yani. Bu taşıyordur taşısa taşısa okuldan, değil mi Nisa?
Evet.
O da iyi olduğuna göre yani bilmiyorum başka bir şey olabilir mi yani tahlilde. Hem zaten biliyorsunuz tırnak mantarı için ben bir müddet mantar ilacı kullandım. Ondan sonra böbrekleri çok yorduğu için bir tahlil gerekiyordu yine de. Her neyse onu verdim. O ilaçlarımı yazdırdım. Sonra da kuaföre gittim biliyorsunuz. Tırnaklarımı boyattırdım. Ama tırnaklarım çok kırılmış olduğu için pek güzel olmadı. Ellerim yara içinde tabii ki. Olsun. Uzun bir aradan sonra kuaför işini de yaptık. O kadar hayat pahalanmış ki gerçekten. Hani bayağı ara vermişim ben çünkü kuaför işine. Ama gerçekten berbat olmuştu saçlarım. İyi oldu. Kendini iyi hissettiriyor gerçekten. Yamalı bohçaya dönüyorsunuz. Ya tam beyaz olacak ya tam siyah olacak. İkiz karma karışıktı benimkisi artık. İyi oldu. Sonra işte bir marketten birkaç bir şey aldım. Şimdi onları da paylaşacağım. Aslına bakarsanız bugün BİM'e zil gelecekti. Onu almak istemiştim. Pilli zil. Benim pilli zilim vardı. Pili bitti zannettim. Pil aldım internetten. Zil bozukmuş. Bu sefer pile uygun zil aldım. Dursun Bey de 300 lira dediler. İnternetten kargo dahil 250'ye buldum. Aldım. Aslına bakarsanız birkaç yere baksam daha makul fiyat bulabilirdim ama ayaklarım taşımıyordu beni. Mesela koyabilecek misin?
Bunları çekeyim de koyayım mı?
Koy onu, o varken de sığmıştı ama demin koy bakalım. Düz elini çek bakayım, düzce koy.
Heh, oldu.
Ha.
Biraz daha çek.
Ha, bastı tamam. Ondan sonra neyse ki online aldım zili. Tabii bu arada ben kasaba bırakmıştım ekmeğimi ve etimi. Ben geldim, biraz toparlandım dedikten sonra zaten kapı çaldı, sağ olsunlar. Fatma ablanın oğluyla gelini malzemelerimi de getirdi. O esnada yumurtayı da kasaptan almıştım ama sonra köylü bir amca buldum. Ondan da aldım köy yumurtası renkli renkli. Biliyorsunuz grisi sarısı. Dursun dedim. Çünkü Şöyle bir şey. Bu arada akşam bir anda dedim ki ben mide ameliyatı olmak istiyorum. Bu kilolardan sıkıldım. Çünkü her zaman kilo veriyorum ve tekrar geri alıyorum. Kilo veriyorum, tekrar geri alıyorum. Genetiğimde böyle bir şey var mı? Annemde yok mesela ama bilmem, iki kuzeni, halamın kızı da böyle. Biz de belki biz ikimiz mi uyduk? Bula bula bize mi oldu bilmiyorum ama onun ilaç kullanımı da yok. Benim ilaç kullanımım var. İlaç kullanımından dolayı ben iştah sorunu yaşıyorum tabii ki. Yıllardır da kullanıyorum, 17 yıldır. O benim hayatımdaki şeyi de bozdu tabii ki. Strese bağlı olarak kilo alıp veriyorum. Ben dedim ki aile hekimine, siz mide küçültmeye ne diyorsunuz dedim. Olmak istesem mantıklı mı? Kesinlikle tavsiye ederim dedi. Allah Allah, bir doktordan böyle bir tavsiye hiç beklemiyordum. Şaşırdım. Ondan sonra şimdi sonra düşündüm. Şimdi nerede dedim? Balıkesir Şehir Hastanesi'nde yok dedi. Ondan sonra özel hastanede de yok. Balıkesir Üniversite Hastanesi'nde var dedi mide küçültme. O zaman dedim süreci nedir dedim. Bugün çok yoğunuz. Bazı aile hekimleri bugün grevdeydi, bizim kendi aile hekimim. Bugün çok yoğunum dedi. Pazartesi sonuçlarını göstermeye geldiğinde konuşalım. Olur dedim. Sonra çıktım, düşünüyorum, taşınıyorum. Ben şimdi ameliyat olmak için işte bütün yakınlarımdan hadi herkes bana destek olsun, bir kilo vereyim falan diye toplamaya kalkayım diye düşündüm ama sonra bunun bir de biliyorsunuz burada ben kimi kedilere emanet edeceğim? Sonra kedileri kime emanet edeceğim? Beni kim bakacak vesaire vesaire derken sonra dedim ki yani bir de şöyle bir şey var. Yani bu ameliyatı oluyorsunuz, hayatınız boyunca hep yemeği çok az yiyorsunuz. Hani doymamak zorundasınız ya da çok çabuk doyuyorsunuz bir avuç şeyle. Ya ben dedim ki hem para vereceğim, hem zayıflayacağım para vererek, hem de ömür boyu çok az yemek yiyeceğim. Ama mesela diyet yaparak zayıflayabilirim. Para harcamam yani, az yediğim için de para bile kalır. Yani para vererek zayıflamak yerine hem sonrasında istediğim gibi yiyebilmek adına dedim ki ya boş ver mide ameliyatını da sen bence iyice diyete bir yüklen düzgünce, yoluna devam et. Çünkü gerçekten hani sonrasında yemeklerin tadına varmadan azıcık azıcık yiyerek yaşam sürmek için gerekli mi diye düşündüm, gereksiz. Bu kararı da dün niye verdim? Şöyle bir şey. Ben bayağı zamandır burada bu şalvarlardan dolayı kilo aldığımı hiç farkında değilim. Ondan sonra ne zaman Dursunbey'e gitsem sadece dolapta neye sığıyorum, sığabiliyorum diye uğraşmaktan geç kalıyorum. Dün dedim ki sabah olmadan akşamdan hazırlayacağım. Kaç tane şey giydiysem, ki buraya gelmeden önce de kiloluydum ben bana göre. Çünkü zayıftım ve kilo almıştım gelmeden önce. Ki şimdi çok kilo almışım demek ki.
Ya ne giysem olmuyor. Yazık dedim ya, bir dolap kıyafet. Sonsuza dek hep bir beden büyüterek mi yaşayacağım? Ne kadar zor bir şey. Ya böyle bir şeyle sınanmak da o kadar zor ki gerçekten. Ondan sonra dedim ki bu kıyafetlere sığmalısın Çiğdem. Ne yapmak ne etmelisin ama sığmalısın. Şimdi bilmiyorum, elimden geldiğince kilo vermeye çalışacağım. O dünkü o stresten sonra gece 2'ye 3'e kadar uyuyamadım açıkçası. Ben derhal mide küçültme oluyorum duygusuyla. İşte mide küçültürsen bana kim bakar ya da kedilere kim bakar? İki kişiyi aynı anda nerede bulmak mümkün? Ben kediye bakacak kişi bulamazken falan diye düşünürken geç vakit oldu. Sabahleyin neredeyse kalkmakta üşeniyordum, vazgeçiyordum ama tahlil yüzünden derhal gittim. Hatta geceleyin çok geç yattım, unutmuşum, hurma yedim. Sonra aile hekimi bir şey olmaz dedi. 3 tane hurma yemiştim. Bir şey olmaz dedi. Her neyse böyle oldu. Ondan sonra işte elimde bir telefon vardı. Nisa Hanımcığım için bu telefonu revize edip Nisa'ya vermek istiyorum. Annesinin kurtulsun Nisa'dan diye. Bir telefoncuya işte şarj oluyor gibi gözüküyor. Şarj olmuyor. Çünkü eskiden kullandığım bir telefonda hatırlamıyorum. Sağlam diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Telefoncuya götürdüm. Telefoncudan sonra dönüşte alırım, gelirim alırım dedim. Sonra ne oldu dedim. Telefon şarj oluyor gözüküyor fakat açılmıyor. Sonra telefoncu dedi ki açılmıyor. Niye açılmıyor dedim. Ekranı açılmıyor dedi. Ya neden açılmadığını bilmiyor musunuz diyorum yani. Soru soruyorum. Ben de açılmıyor biliyorum. Ya gerçekten sanki insanlar işini yapmak istemiyor gibi davranıyor. Yani adam böyle hani al telefonu git işte, ben uğraşmak istemiyorum. Yani yeni telefon almak istersen satayım pozunda gibi. Ya manasızca bir tavır. İşte ekranı açılmadı. Peki niye açılmadı? Yani ben bunu kullanamaz mıyım? Artık çöpe bilmiyorum. Açılmadı ekranı çünkü diyor. Neden açılmadı? Abi böyle bir saçma muallakta kaldı. Yani oradaki konuşmayı duysanız siz de şok olurdunuz yani. Hani ay dedim, sinir oldum ya Rabbim. Sanki ekranın açılmadığını ben bilmiyorum. Neden açılmadığı için ona götürülmüşken o öyle dedi. Her neyse kuaföre gittim geldim. Sonra ben oradakilere sordum. Başka bir yere tavsiye ettiler. Götürdüm çocuğa. Dedim ki bu şarj oluyor ama açılmıyor. Uzun süredir mi kullanmadınız dedi. Evet, çok uzun süredir kullanmadım. O zaman şarj olamıyordur dedi. Belli bir süre kullanılmadığı için. Ama dedim bu sabaha kadar da bekletildi. Yok öyle olmaz dedi. Ben onu şok edici cihazda bir şok etmek gibi bir şey varmış. Hani bir anda yükleniyormuş. Ondan sonra açılıyormuş. Ya bilen kişi bak şimdi o adam aynı kişi işte karşılıklılar yani. Neyse dedim ki sen al bunu. Dursun sen de, ben pazartesi geleceğim zaten. Bir mantıklı cevap verdi. Ondan sonra ona da öyle yaptık efendim. Bugün ne çok anlatacak şeylerim varmış. Değil mi Nisa?
Evet.
Kız Allah cezanı vermesin. Bu arada çantam için şey aldım. Yaklaştıracağım aldıklarım için size. Ah ah ah. Tabanlarım acıyor. Ah, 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 ah.
Şimdi ne oluyor? Bu kadar geliyor. Şimdi şey aldım. Mıknatıslı çıçıt aldım. Biliyorsunuz telefon çantası için. Ondan sonra bu arada kargom da geldi. Şansı tıraş edeceğim ve altını. İkisi aşırı derecede tüy döküyorlar. Ben de pet tıraş makinesi aldım. Aslına bakarsanız evde bir tıraş makinesi vardı Kerem Yiğit'in. Deneme yaptım fakat olmadı. Biliyordum olmadığını ama hadi dedim Çiğdem biz para harcamadan bunu bir yapmaya çalış. Tabii ki profesyonel işte veterinerlerin kullandığı tıraş makineleri var. 11.000, 13.000 falan civarı. Aslına bakarsanız hani paranız varsa zaten bir yılda hemen halledersiniz. Bir yılda o parayı şey yapabilirsiniz, tamamlayabilirsiniz. Çünkü tıraş çok pahalı bir şey. Ki burada zaten yoktur. Ama az kedim varken ben hep yaptırıyordum tabii ki. Şimdi bunu aldım. Bu da kargo ile geldi. Sizinle beraber açıyoruz. Hiçbir fikrim yok. Bunu deneyeceğim. Denedikten sonra bilebileceğiz tabii ki. Şöyle bir şey. Bakayım bu. Bütünmüş. Ha. Bilmiyorum. Kaba taslak şöyle bir bakalım. İnşallah. Çünkü bu sadece pet için, yani hayvanlar için tıraş makinesi. Muhtemelen iş görecek diye düşünüyorum. Çok araştırdım. Ama çok fazla fiyat vermek istemedim. Yani 1000 küsür liranın üzerine çıkmak istemedim. Muhtemelen diğerleri çok daha iyi olabilir ama hiç bilemiyorum. Ondan sonra ilaçlarımı aldım. Tabii bir Citrex miydi neydi? O şey bana iyi gelmedi kaşıntım için. Bunu verdi geçici olarak, bakalım. Bir de biliyorsunuz yöresel bir elbise dikmiştim. Onun düğmelerini de aldım. Yumurtalarımı aldım. Maydanoz aldım kendime. Tabii ki burada koca bir çuval ekmek aldım. Bunu da sağ olsun kasap koymuş. Dedi ki benim de ekmeklerim oluyor. Köfte yapıyorum falan. İster misiniz? Ay tabii ki dedim, yani çok isterim. <laughs> Sağ olun. Ondan sonra bir de bu şey işte bu şey geldi biliyorsunuz, BİM'e. Boya ve boya işte devamında şeyler. Bunlara bayıldım. Zaten almadan önce bakmıştım Aktüel'e. 2 tane aldım bundan. 150 liraydı tanesi. Çok işlevsel bir şey. Bu kesinlikle bir şeye lazım olacaktır benim için köyde. Ondan sonra işte zil gelmemiş maalesef ya da gelmiş bitmiş, hiç bilmiyorum. Artık ne olduysa.
Sonra işte bu pirinç indirimdeydi de aldım, ben bundan çok memnun kaldım. O yüzden tekrar aldım. Yine maydanoz aldım. Diğer maydanozu pek canlı gelmedi. Bu da 2 paket aldım. Lazım oluyor. Bir paket süt aldım. Herhangi bir durumda gene bir şekilde işimi süngeri, makarna yine de bulunsun. Mantar aldım. Şöyle bir yoğurt aldım. Yaban mersinli. Belki Nisa yer, belki ben yerim dedim. Bunu ikram ediyorum. Misafirler seviyor. Ondan sonra gene bir ilacım burada. Bu sefer çok bir şey almadım. Yer silme deterjanından aldım. O çok lazım oluyor bana. Bu da şansın gözünü temizliyorum. Limon suyu. Ben limon kullanmıyorum çünkü çabuk bitiremiyorum. Bozuluyor. Yine makarna. Ondan sonra temizlik havlusu. Bu hayat kurtarıcı şeyler. Şükür. Sonra işte BİM'e bunlar geldi biliyorsunuz. Şurayı yapıştırdığım yapıştırıcı bu. Muhteşem bir şeydi. Çok sağlam. Çok iyi tuttu. Elimde bulunsun istedim. Her zaman olmuyor biliyorsunuz. Bu da elektrik kalemiyle bandı. Onu da aldım. O da elimde bulunsun. Bu da biliyorsunuz çift taraflı yapışkan, tablo vesaire gibi şeyler için sakızımız. Dediğim gibi bu sefer fazla bir şey almadım ama bu fazla bir şey almadığım için kendimi ödüllendirdim. Çok güzel bir şey aldım. Çünkü bunu nasıl söyleyeyim? Günce almıştı bunun büyük halini bana. Bunu da istedim almak. Boyunu yükselteyim biraz, kendim de gözükeyim. Şimdi iş arası yapıyorum ama kusura bakmayın. Bu baktım kalmış hala, dayanamadım. Bunun bir boy büyüğünü Günce hediye almıştı bana. Şimdi bunu da ben aldım kendime. Çok fazla alışveriş yapmadığım için dedim ki bunu alabilirsin. Alabildim kendime. Çok tatlı değil mi? Bayıldım. Şimdi iki tane takım oldular. Bu küçük boyu.
Ay bu arada çok fazla karaflar var ya her tarafta. Çok güzellerdi. O konuda zor tuttum kendimi. Tut dedim. Tut. Hiç bırakma kendini dedim. Bırakmadım. Nişa Nişa. Sonra işte böyle yaptık. Nisa geldi, dondurmasını yedi. Ah, benim patiler çok yoruldu. Nisa istiyorsan bunu da yiyebilirsin. Ha? Yiyecek mi? Alo dedi, alo dedi, iyi bari. Ondan sonra ay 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 Nisa. Şimdi işte bunları yerleştireceğim arkadaşlar. Bu akşam bizim köyde hayır var. Mehmet abinin hayrı var. Biliyorsunuz Fatma ablanın eşi vefat etmişti. Sen yiyebilirsin. O vefat etmişti. Burada yemek hayrı veriliyor camide. Bütün köye duyuruluyor. İsteyen geliyor. Köy geliyor işte. O bu akşam o var. Ona gideceğiz. Bütün kediler dışarıdalar. Velhasıl böyle. Ben şimdi bunları yerleştireceğim. Bugün, yarın, öbür gün evde yemek yemiyoruz arkadaşlar. 3 gün boyunca.
Hayır, 4 gün.
4 gün mü? 4 gün boyunca evde değil.
Evet.
Camide hayıra gidiyoruz. Orada yemeğimizi yiyoruz. Yemek yapmıyorum artık. Evdeki yemekleri bitirmek lazım. Ne yapmıştık? Birazcık tavuk var.
Tavuk.
Ne? Közlenmiş biber, patlıcan var. Birazcık bezelye kavurması. Onları yatarken ekmeksiz yiyerek tüketirim. Ondan sonra ben sana açabilirim. Şişmiş mi? Blueberry aldım sana. Ben de şimdi eskiden çocuklara hep böyle gönlünce bir şeyler alırdım. Şimdi çocuk elemanımız Nisa şu anda. Öbürleri büyüdü. Herkes uçtu gitti. Şimdi de Nisa ne istiyorsa onu alıyoruz. Bundan yiyeceğim mi Nisa, emin misin?
Kaşık mı?
Bilmem, kaşık al, bu saçma oluyor biraz da. Sen bilirsin küçük diye. Al.
Fark etmez, onu da yiyelim.
Heh, şurasını yala bence. Ziyan olmasın. Şimdi de Nisa'yı çektiriyoruz böyle. Beğeneceksin, çok güzel. Güzel mi?
Evet.
Velhasıl böyle arkadaşlar. Ben şimdi... Şuraya koy, koy, koy. Bunun üstüne koy. Gitme sonra şey yaparsın.
Koyayım mı?
Şunun üstüne koysana.
Şurada yalayayım.
Ha, yalayacak ha.
Ha, orada yalayayım.
Allah'ım bak oraya gitti. Arkadan Nisa ne yapıyor? Yalıyor. Ondan sonra bakalım işte. Nisa Hanım'a birkaç elbise aldık, bakalım onu da bekliyoruz. Biri pijaması kargoya verilmiş ama elbisesinin biri verilmemiş. Öyle işte takılıyoruz biz de.
Ne yapalım? Ben bir kilo vereyim de kurtulayım da şu kilolardan. Benim çok kıyafetim var ama kendim hiç sevmedim bugün ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Dün kıyafet ararken bir saat kıyafet aradım ya. Şunu da yani buna neden sığdığımı söylemek istemiyorum, şuna ve şuna. Çünkü Nurşen yengemden almıştım bu pantolonla şeyi. Onun kıyafeti olduğu için sığdım. Çok ayıp. Kendimin olsa gene sığmayacaktım yani. Ya rezalet ya. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi ben buraları yerleştireyim. Tekrar görüşürüz sizinle. Bakayım şurada Simoş ne ho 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 diyor. Simoş ah bacağım ayağı. Simoş muhtemelen kemikleri sakladı. Ah! <laughs> Tipe bakın. <laughs> Dışarıya bak. Mam şey kaçak kaçak. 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 Woo! Alın beni içeriye. Kız sen ne yapacaksın içeride? Sabahtan beri içeride kaldın. Şans bile gitmiş. Kara lahanaların dibinde duruyor. Karşıda. Oy çok güzel hava var.
Ay.
Kaçak. Sus. Açacağız tamam. Evet biz kapıyı açamıyorsak kapıyı açmazsak kaçak bizi açacak.
Açayım mı? Tamam. Geliyorum. Dövecek.